Programına o da
Şu anda aktif görevleri yok ama hani böyle AK Parti aidiyetleri sonlanmış değil. Farklı bir siyasal tercihte bulunmamışlar. Kaldı ki Zafer de söyledi. Yani hem Deva hem Gelecek bu isimlerin gelmesi için bayağı uğraştı. Mesela Sayın Davutoğlu işte Lütfi Elvan'ın gelmesi için bayağı uğraştı hani Gelecek Partisi'ne. Ama o tercihini AK Parti'den yana kullandı ve Hazine Maliye Bakanlığı yaptı o dönem. Dolayısıyla hani özellikle böyle şeyler böyle sistematik olarak bazı isimlerin kendilerine hedef seçiyorlar. Biraz daha böyle teknik, biraz daha hani şey, bakın bunlar da umudunu kesti diye. Ama yani bu işe de yaramıyor. Yani gerçekten işe de yaramıyor. Yani o haberi yani Sevilay, biri Sevilay'a servis mi etti, kendi mi oturdu yazdı onu bilmiyorum tabii de.
böyle işte birileri yani şöyle bir
Ha, olmayan bir şey de abi yazmak artık bilmiyorum ya.
gazetecilerin de böyle dönemlerde Melih dikkat etmesi lazım.
Hani olan bir şeyi egzajere etmek, hayır olan bir şeyi egzajere etmeyi anlarım da.
Yani her kulağa fısıldanan haber değildir.
Hani o da doğru değil de. İşte onu diyorum.
Her söyleneni doğru değildir. Her işte şöyle bir şey oldu denilene evet bu doğru deyip her şey doğru bilgi, doğru veriymiş gibi paylaşılmaz. Yani bu konuda bu süreçlerde özellikle gazetecilere dikkat etmesi
Bazen işletme,
Ya çek noktaları var ya, çek edersin hani böyle deriz ya hani böyle hani mesela bize gelen her şey haber yapmaya kalkarsak oho yani bu WhatsApp hiç durmuyor.
lazım.
Twitter'ın altına sürekli yazıyor.
Burada galiba
Mail geliyor. Yani ama böyle çok ekstrem bir şey olduğunda ya sen hani birkaç yere sormaz mı böyle bir şey var mı yok mu? Otur hemen yazılır mı bu ya?
sen biliyorsun böyle yani fabulasyon yeteneği olan, <laughs> masal üretme yeteneği olan gazeteci dostlarımızı biliyorsun.
niyeti ne?
Ankara'da bir tane çok meşhur biri var mesela.
Var.
Yani bunlar olmayan mesela bir gün Abdullah Gül Genel Başkan, başbakanken grupta bir konuşma yapıyor. Tam böyle hani o başbakan odasına çıkarken tek katlık bir asansör var ya. O asansöre geldiğinde o da geliyor. Beraber çıkıyorlar. Selamlaşıyorlar. Ertesi gün o yazar makale yazdı. Abdullah Gül'le görüştük diye. Abdullah Gül de dedi ki ya biz selamlaştık, bir kat yukarı çıktık. Hepsi oydu. Şimdi düşün yani bir selamdan bir makale çıkaran yazarlar var ve hala bunlar itibarlılar yani. Birçok yerde de yazmaya devam ediyorlar. Hani diyorsun ya bunları nasıl yapıyorlar vesaire diye.
Hatta Abdullah Bey bir hafta sonra mı ne onu görüyor o gazeteci.
Ha.
Ya diyor Allah aşkına bir kelime bile çıktı mı ağzımdan?
Ha evet.
Peki Abdullah Bey dediniz, Abdullah Gül top seker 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 de benim önüme düşer mi diye bir düşünce, beklenti içinde olabilir mi?
Konuyu değiştiriyor.
Bu adaylıkla ilgili olarak.
Vallahi eğer Top sekip Abdullah Bey'in <laughs> ben artık Abdullah Gül seçeneğinin tamamen devre dışı kaldığını düşünüyorum ya.
Yani o duvara seker, bu duvara <laughs> oradan oraya.
Abi ben de sen gibi düşünüyorum.
Yani bu saatten sonra başlangıçta daha ilk bu tartışmalar başlamadan önce belki çok zayıf da olsa bir ihtimaldi.
Evet.
Bence artık oradan çıktı. Abdullah Gül bana göre geçen dönem kaçırdı fırsatı. Ama bu saatten sonra ben asla ihtimal vermiyorum. Ayrıca bu altılı masa, işte muhalefet adına ne diyorsak ya da Millet İttifakı, bu tartışmalardan sonra Abdullah Gül'ün kapısını nasıl çalacaklar? Yani ya da çaldıklarında kamuoyuna, kendi tabanlarına bunu nasıl anlatacaklar? Mümkün değil. Ben artık böyle bir ihtimal kalmadığını düşünüyorum.
Zafer?
Çünkü Fehmi Koru da muhtemelen böyle bir ihtimalin kalmadığını düşünüyor ki son dönem hiç yazmıyor yani.
Şeyin İlhan yazmıyor, evet. İlhan Kesici'nin de biraz böyle yoğun bir kulis yaptı.
İlhan Bey her dönemin potansiyel adayıdır.
Şöyle ya İlhan Bey hani şöyle hani Kemal Bey isminiz çok rezerv olursa hani böyle teknik bir isim ararsanız ben buradayım gibi böyle sanki bir, çünkü ben bir yayına çıktı izledim ben onu. Daha çok böyle ekonomi ve Türkiye'nin durumuna dair teknik meseleleri konuşup anlattı.
Ya İnan Türkiye'de futbolcu transferleri daha mantıklı ve bilinçli yapılıyor <laughs> yani şimdi.
Sen Abdullah Gül'le ilgili bir fikrini alalım.
Ya Mehmet, hakikaten biz bu kadar çorak bir ülke değiliz. Yani bu ülke böyle bir siyaset tarzını hak etmiyor ya. Ben hakikaten üzülüyorum.
Peki o zaman sorumu revize ediyorum.
Bak durumu ajitasyon yapmak için söylemiyorum.
Olmaz diyorsun sen de, öyle mi?
Hakikaten üzülüyorum. Yıl olmuş 2023 ve dön dolaş her 5 yılda bir aynı isimler gündeme geliyor. Ve bakıyorsun ya iyi gene geçen sene bak var ya Muharrem İnce doğru adaydı biliyor musun geçen seçimde? Yani yapılabilecek en doğru adaydı. Onu yaptılar. Ya şimdi bakıyorsun Abdullah Gül. Yani İlhan Kesici elbette saygın bir insan. Belki kızıyordur bana, ben yayınlarda ihtimal vermiyorum. Ya arkadaş İlhan Kesici'yi Recep Tayyip Erdoğan 30 yıl önce zaten İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde yenmiş. Şimdi 30 yıl sonra hani psikolojik olarak da ben sana onu söyleyeyim.
Ya ama Kemal Bey her seçim yeniliyor, ona bakar mısın?
Ya o aynı şey değil ya. Bu bak burada da ben şöyle bir eleştirim var.
Fakat kötü gol attı, haberin olsun.
Hayır yok yok bak aynı şey
<laughs>
<laughs>
değil. Şimdi şöyle
<laughs>
ya o başka bir şey.
Yenilgi yenilgi
Ha yok yok.
yenilgi yenilgi yiyen bir
Şimdi
Zafer.
zafer vardır.
30 yıl önce sen zaten tren o zaman kaçmış İlhan Bey için, ben sana söyleyeyim yani. O zaman kaçmış. O zaman çok popülerdi İlhan Kesici. Ya şimdi de tabii ki Türkiye'nin saygın politikacılarından biri. Ama yani kardeşim her 5 yılda bir seçim dönemi gündeme geliyor.
Bir sempatisi de var böyle. Bir şey, yüzü gülüyor.
İşte İlhan Kesici. Bir tanesi diyor ki Faik Öztürk. Ya oldu ya. Oldu. Hakikaten oldu. Ya şimdi bir de şu var. Herkes gazeteci ise kendisine yakın gördüğü isimleri dile getiriyor. Siyasetçi ise ya da eski bir siyasetçi ise kendi arkadaşlarının ismini öne atıyor. Ya arkadaş Türkiye'de yaşıyoruz. Bu siyasetin kuralların dinamiklerini siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Ya olmaz yani. Bugün şöyle baktığın zaman oradan siyaseten çıkması kuvvetle muhtemel aday Kemal Kılıçdaroğlu. Yani bu 2 2 daha 4. Ya en çok itiraz ettiği söylenen partinin genel başkanı Kılıçdaroğlu'na hedef alan açıklama yapan sağ kolunu kesti attı. Ya daha ötesi var mı yani?
Peki Zafer,
Eğer genel başkanlar arasında olacaksa bence de en çok hak edenin Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum yani.
orada zaten en büyük partinin
Eğer genel başkan olacaksa yani.
Bunu söylediğimiz zaman da şunu söyle. Siz Kılıçdaroğlu olsun da kolay aday olsun diye istiyorsunuz. Zorunu çıkartın kardeşim. Zorunu da çıkartamıyorsunuz. Ya onu geç. Ekrem İmamoğlu bu kadar popüler adaysın değil mi? Arkanda sözde büyük bir destek var. Sokak seni istiyor. Niye çıkıp aday olmuyorsun kardeşim? Niye gemileri yakmıyorsun? Recep Tayyip Erdoğan bu noktaya nasıl geldi? Önünde dikensiz gül bahçesi mi vardı yürürken yürüdüğü yolda? Yok. O da parti içi mücadelelere girişmedi mi? En iyi Şamil abi bilir. Girişti değil mi?
o İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı bile bir mücadelenin sonucunda
Onun önünü kesmeye çalışanlar olmadı mı Şamil abi? Oldu. Tabii. Onun da önünü kesmeye çalışanlar oldu. Adamı hapse attılar.
Temel Karamollaoğlu'nun Tayyip Bey'e karşı bu negatif duygularının başlangıç anlarında ta o seçimler vardı.
Muhtar bile olamazsın dediler. Tabii tabii. Tabii 94 seçimlerinde Temel Bey de aday olmak istiyor.
94'te kendi aday olamadı. Tayyip Bey aday oldu.
Şimdi ben hatırlıyorum.
Oralardan gelen
2000 yılında bir kurultay oldu burada Ankara'da. Ben o kurultayı izlemiştim. O zaman Fazilet Partisi'ydi değil mi? Yenilikçilerle gelenekçiler mücadele etmişti.
Tabii canım.
70 oyla rahmetli Erbakan'ın ekibi kazanmıştı ama o
Recai Bey.
Recai Kutan.
kurultay mesela Recep Tayyip Erdoğan orada bir mücadele başlatmıştı. 70 oyla kurultayı kaybetti ama kaybederken kazandı aslında. Şimdi İmamoğlu ben biliyorum ki rol modeli Recep Tayyip Erdoğan. Madem rol modelin Erdoğan ve sen madem bu kadar kendine güveniyorsun, çık de ki ben 100 bin imzayla Cumhurbaşkanı adayı olacağım. Bunu diyemiyorsan kardeşim demek ki kusura bakma, sen o siyasette sana yakıştırılan, senin hedeflediğin yerlere gelmeye hazır değilsin.